Evet, yeni bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz ürün Nintendo Switch 2'nin Pro Controller'ı olacak. Normalde alıp almamakta çok kararsız olduğum bir üründü. Fakat bir aya yakın Nintendo Switch 2 deneyimimden sonra almaya karar verdim. Alma kararımın başlıca sebeplerinden biri Nintendo Switch 2'nin elde oynanmaya uygun bir konsol olmadığını düşünmem. Ve evde oynayınca da sadece işte buna bağlı olarak oynayabiliyorsunuz ve bu da açıkçası çok rahatsız edici bir kontrol bir süre sonra. Hani boyu ve eni çok uygun değil gerçekten. Hem eli yoruyor hem de rahat değil. Ve daha böyle rekabetçi oyunlar oynamak istiyorsanız bir Pro Controller'a ihtiyacınız var gerçekten de. Çünkü bu gerçekten yorucu bir alet. Ben de bu düşüncelerim doğrultusunda bir tane Nintendo Switch 2 Pro Controller'ı aldım. Biraz pahalı tuttu tabii. O yüzden hani bu ürünü inceleyeceğim ve gerçekten parasını hak ediyor mu ve ürün almaya değer mi sorusuna yanıt vermeye çalışacağım. Şimdi kutu açılışına geçelim. Nasıl açılıyor bu kutu? Şuradan. Evet, yine açamıyoruz. Yine zor açılan bir kutu. Heh. Açtık. Tamam. Şunları da çıkardık mı? Tamam. Bakalım. Şimdi içinden kullanım kılavuzu tabii ki de olmazsa olmaz. Bu nedir? Bir bağlama kablosu. Bir tarafı USB-C. Bu da Pro Controller'ımız. Evet. Şimdi şunları bir kenara alalım öncelikle. Bunu bir alalım elimize. Hoppa. Evet, ürünümü kutudan çıkarttım. Ürünümüz bu. Şimdi ilk aldığımda elime kesinlikle en dikkatimi çeken şey doku kalitesi oldu. Doku kalitesi inanılmaz güzel. Tam bir premium ürün hissiyatı veriyor. Bu doku kalitesi sayesinde uzun oyunlarınızda ne eliniz terler ne de rahatsız hissedersiniz. Ve çok hafif olması da, kontrolün çok hafif olması da uzun oynayışlarda büyük bir artı. Analogları da aynı hafiflikte ve güzellikte. Şöyle tuşlarını da göstereyim size. Tuşları ideal boyutlarda. Seslerini de duyuyorsunuz. D-pad'imiz var burada.
Burada home tuşumuz, burada screenshot tuşumuz, artı eksi ve Nintendo Switch 2 de bulunan Game Chat özelliği için C butonu var. Arkada da ZL, ZR ve RL tuşları var. Bunlar dümdüz tuş. Şöyle. Xbox kontrolündeki ve PlayStation 4, PlayStation 5 kontrolündeki gibi değil. Bunlar dümdüz tuş. Arkada kontrolörü kabloyla bağlamak için USB-C girişi var. Şöyle arkasını çevirdiğimizde GR, GL butonları var. Bu tuşları istediğiniz tuşa atayıp oynayabiliyorsunuz. Nintendo logosu ve de son olarak burada bir tane kulaklık için bulunan kulaklık girişi var. Ürün yani bu şekilde. Çok hafif, ele tam oturuyor ve renklerinden de bahsetmem gerek. Tabi siz burada kamera yüzünden biraz farklı görüyorsunuz. Fakat çok güzel bir gri rengi var burada. Gri ve siyah rengi çok yakıştığını düşünüyorum. Bir de karşılaştırma yapalım. Şöyle Xbox kontrolörünü alayım yan yana. Bunun boyutu ve ağırlığı çok daha büyük ve hani Xbox kontrolörünün dokusunu pek seven birisi değilim. Uzun oynayışlarda biraz yoruyor gerçekten. Ya bunu çok sevdim. Hem hafif hem kaliteli. Bir de böyle bir kontrolör var tabi. Yani bu çok <laughs> yani şunun yanında bundan sonra bunu almak gerçekten çok yani kalite düşüşü. İyi ki almışım diyebilirim şimdilik. Ya tabii oyun deneyimine de bakmak lazım. Şimdi oyun oynamaya geçelim. Bakalım bu kontrolörle nasıl oynayacağız. Evet, oyun testi için de oyunumuzu açtım. Street Fighter 6 oynamak istedim. Yani Zelda ve Mario Kart'ı çok uygun görmedim test için. Street Fighter biraz daha tam pro kontrollük bir oyun. Sürekli tuşlara basmalı, combo yapmalı. Çok oynamasını bilmesem de deneyelim bakalım. Karşıma da bunu aldım. Sadece Ryu oynamasını biliyorum. O da yani Hadouken spamlayarak oynuyorum. Maç başlasın bakalım. Şöyle Hadouken spamlayaraktan Oo, kötü yedik. Shoryuken şöyle.
Eyvah. Kötü yedik onu. Kötü yedik. Tamam, hala şansımız var. Tamam, yendik. İlk roundu kazanıyoruz. Güzel güzel. Çok güzel bir oynanışı var yalnız Pro Control'un, onu söylemem gerek. Evet, bitirdik. Şimdi de bir başka karakter denemek istiyorum. Şöyle select karaktere gelelim. Bir de şu karakteri de seviyorum. Tabi oynamayı hatırlarsam çok oynaması zevkli bir karakterdi. Bu başka seçelim. Bu sefer ne seçelim karşımıza? Chun-Li'yi seçelim. Meşhurdur.
I'll show you the power of my kung fu. I'm not gonna lose.
Hop. Kazandık. Bu karakteri oynaması gerçekten çok zevkli. Yani Pro Controller'la oynaması da ayrı bir zevkti tabi. Güzel yedik orada hasarı. Eyvah. Savunamadık. O da savunamadı. Şunu tuttursak. Evet, yine yendik. Bu sefer kötü ya. Şu an yenilecek gibiyiz. Evet, onu yemeyelim. Şunu yerse. Evet, güzel. Güzel bir hasar çıktı orada. Yendik gibi ya. Aynen. Karakteri gerçekten çok seviyorum. Hem havalı hem de oynaması çok zevkli. Tamam. Burada bitirelim Street Fighter'ı. Şimdilik. Evet, oyun testinin de sonuna geldim. 1-2 saat boyunca oynadım ve test ettim ve şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bu Pro Controller çok iyi olmuş. Yani fiyatını sonuna kadar hak ediyor. Sadece Nintendo Switch standartlarında değil, Genel standartın da üzerinde bir deneyim vaat ediyor. Yani Xbox kontrolüne, PlayStation 4 kontrolüne göre bence çok çok daha iyi bir deneyim. Ve Nintendo Switch 2'yi sadece elde kullanmıyorsanız, televizyona bağlı kullanıyorsanız ve bir oturuşta 2-3 saatten fazla oynuyorsanız Nintendo Switch 2'nin kendi kontrolü size yetmeyecektir. Bir Pro Controller almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Üründen pişman kalmayacaksınız. Bunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani sözlerim de bu kadar açıkçası. Daha fazla söylenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu ürün incelemelik de bu kadardı. İzlediğiniz için, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki ürün inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.